Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, tarımda modern sulamayı yaygınlaştırmak, toplulaştırma çalışmalarıyla tarım arazilerinden en yüksek faydayı sağlamak, musluklara sağlıklı ve içilebilir su ulaştırmak ve yerleşim yerleriyle tarım arazilerini taşkın risklerine karşı korumak için tüm gücüyle çalışırken sürdürülebilir su yönetimi anlayışıyla da suyun her damlasına sahip çıkıyor. Hatay Reyhanlı Barajı'ndan alınacak suyu 176.950 dekar tarım arazisiyle buluşturacak olan Amik Afrin Reyhanlı Barajı sulaması ikinci kısım ikmali işinde çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini açıklayan Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta, Hatay Reyhanlı Barajı ile Reyhanlı, Kırıkhan ve Kumlu ilçelerindeki toplam 584.640 dekar alanın sulanması hedefleniyor.